Bizim çok kolay bizim din, İslam dini çok kolaydır yani. İslamiyet, yusur dini kolaydı, kolay, kolay din ya. En kolay dini bize Cenab-ı Hak verdi. Allah Allah. O Peygamberimizin hatırası için biz bunun değerini bilelim. Peygamberimizin de, dinimizin de, İslam dininde elimizden geldiği kadar hayatımızda tetbik edelim. Evimizde, çoluğumuza öğretelim. Çoluk çocuğumuzun hocası olalım. Efendim evimizde televizyona şuna buna bakana kadar elimize bir kitap alalım. Çok kitaplar yazıldı, tercüme edildi. Çok kitaplar tercüme edilmiş ya maşallah. Fıkha ait, tefsire ait, hadise ait, işte Risale-i Nur başta. Alın o kitabı. Toplayın çocuklarınızı, ona hoca olun, anladın, okuyun. Onların kalbindeki sevgiyi Allah'a, Peygamber'e bağlayın. Sonra rahat ölersiniz. Sonra rahat ölürsünüz. Ya tabii ana babanın mesuliyeti var yani. Ya tabii ana babanın mesuliyeti var. Üç şeyde. Bir, onlara dinini tamamen öğretecekler. Nasıl öğretecekler dini? Allah'ı başta sevdireceksek sonra Peygamberimizi sevdirecek değil mi? Başka bir şey yok. Onun için yani televizyonu şunu bunu bırakıp da çocuklarımıza bu İslam dinini, Peygamberimize Allah'ı sırasıyla sevdirelim. O efendim bakın arkadaşlar, benim bir hocam vardı, son hocam oydu. Erzurum Müftüsü Solakzade Sadık Efendi. Muhammed Sadık Efendi. Ha yani buyurdu ki yani hele dedi ki bir insan eğer hayırlı evlat babası olursa, hayırlı evlat babası yetişirse, bir evlat yetişirse hayırlı evlat. Kendi günahkarları ölür, evliyalarla dirilir. Oku. O günahkar baba. Günahkarları ölür, evliyalarla dirilir. Allah Allah. Bunu Sadık Efendi her derste aşağı yukarı söylerdi. Sonra ondan sonra ben okudum bir kitapta, rast geldi. O kitapta okudum ki ondan sonra o kitapta diyor ki bugün Hazreti Ali Kerremallahu Veçhehu bir yolda bir yere giderken bakmış kabristan'da bir adam çok azapta. Çok azap çekiyor kabristan'da. Çok içi yanmış böyle, onu görünce gitmiş. Sonra her neyse ikinci bir defa gene yol oraya düşmüş işte ne kadar sene orayı unuttum. Demiş hele bakmış o zat gene kabristan'da şeyde mi? Azapta mı? Bakış yok o yeri Gülgülistan. Hani? Allah Allah. Hemen köye çıkıyor. Köye soruyor ki orada bir kabristan var, o kabristanın sahibi nedir, ismi şudur. Ne yaş yapardı? Onu demiş ya işte davulcuydu, gençleri eğlendirir, davul zurna çalardı. Ama onun Hikmet bir oğlu oldu dedi. Medresede okudu, müderris oldu, köy imamı. Ha. Bunu ben okudum. <laughs> İşte ey evlat yetiştiniz mi rahat ölürsünüz. Kusurumuz, günahımız çok onların sayesinde inşallah <laughs> efendim ya. Sizin sayenizde, sizin ibadetlerinizden ta Hazreti Adem'e giden inanmış babalarımız, analarımız hissedar oluyorlar. Yahu ya tabii.